Kerkez, Frimpong ve Florian Wirtz ile birlikte Liverpool gerçekten çok ilginç bir transfer dönemi geçiriyor. Ben kulübün bu transfer dönemini gerçekten çok iyi kullandığını düşünüyorum. Bu paraları çok doğru yönetiyorlar ve çok nokta pozisyonlarına çok güzel transferler yaptılar. Bu transferlerle birlikte bu sezon Liverpool neleri nasıl yapabilir, neleri değiştirecek ve bu sezonki planları nasıl olacak, onları incelemeye çalışacağız. Öncelikle geçen sezonki Liverpool'dan birazcık bahsedelim. Geçen sezonki Liverpool'u aslında bir pres şemasını ve build-up şemasını çizersek şu şekilde görebiliriz. Pres şemasında Liverpool'un çok klasik bir 4-4-2 presi vardı. Zaten şu an 4-4-2'nin dışına bir prese çıkan bir takım bulunmuyor. Santrofor'u 8 numarası Szoboszlai'yi gönderip Gravenberch ve McAllister'ı çift pivot şeklinde kullanıyordu. Bu şekilde bir 4-4-2 presine gidiyorlardı. Ama burada Arne Slot'un diğer rakiplerine karşı değiştirdiği bir noktası vardı. O da şuydu. Rakibi de burada koyduğumuzda, hatta rakibin hepsini değil de 4-2-3-1 oynayan bir rakibi koyduğumuzda genelde bu 4-4-2 şu noktada size sıkıntı yaratabiliyor. Arkada eksik kalabiliyorsunuz. Arkada oyuncularınızı koyduğunuzda bu çift pivot da burada gittiğinde buradaki 10 numara ya da serbest 8 oyuncusu boşta kalabilir ve sizin bütün presinizi kırabiliyor. Bunu tamamen şu olarak 4-2-3-1 mesela dizilimi olarak düşünün. Burada da dörtlü defans oyuncusu var. Zaten 4 oyuncunuz direkt buraya gidiyor. Çift pivotunuz da buraya tuttuğunda buradaki orta saha boşta kalıyor. Arne Slot bunu kırmak için şöyle yapıyordu. Van Dijk arkada bırakıyordu. Konate'yi 10 numaraya markaja gönderiyordu. Ve bütün bekleri de rakibin kanat oyuncularını markajı alıyordu ve arkada gerçekten bir adam adama markajı kullanıyordu. Böyle de aslında 4-4-2 olan ama arkada markajdan kaynaklı olarak da çoğunlukla 3-1-4-2'ye varan bir pres şeması kullanıyordu. Bu pres şemasını geçtikten sonra da build-up'larda aslında çok klasik bildiğimiz bir 3-2-5 kuruyordu. Ve bu 3-2-5'i de aslında kurmasının sebebi birazcık da şundan kaynaklıydı. Robertson'ın pres gücü, yani artık fizikalitesi çok düştüğü için Robertson'ı bu kadar mesafe göndermek istemiyordu. Ve çünkü bu kadar alana gittiğinde bu alanı geri koşamayacağını düşünüyordu ki zaten haklı oldu da sonra da anlaşıldı. Robertson fizikalitesi maalesef çok kaybetti. O yüzden artık iyice kayan bir yapıya dönüşüyordu. Yani 4-3 4-3-3'ü yeniden çizeyim burada. Bu 4-3-3'ü Arne Slot build-up'ında şöyle kullanıyordu. Robertson burada bir kayma yapıyordu. Burada bir üçlü hat oluyordu. Trent Alexander-Arnold burada bu orta saha alanına giriyordu. Szoboszlai ile McAllister da burada beşliği kuruyordu. Ama burada şöyle güzel bir olay vardı. Trent Alexander-Arnold'un gerçekten çok özgür olduğunu görüyorduk. Yani Trent Alexander-Arnold arada bu bölgeye girip Szoboszlai derinleşiyordu. Arada McAllister buradayken buraya girip McAllister pivotlaşıyordu. Szoboszlai burada oluyordu.
Burada Trent Alexander-Arnold'un çok özgür olduğunu görüyorduk ve genellikle Trent Alexander-Arnold bu orta saha bölgesinde oluyordu. Yani aslında geçmişte Trent Alexander-Arnold sürekli burada genişliği veren Muhammed Salah'a bu mezzala half space alanını atan yapıdan Trent Alexander-Arnold'un içselleştiği, iyice artık orta saha bloğunda oynadığı bir yapıya döndük. Burada bazen çift pivotun içindeydi Trent Alexander-Arnold, bazen de hücum hattının içindeydi. Burada da bu hücum hattının çok değişken, çok akıcı bir şekilde gittiğini görüyorduk. Hatta santroforunu çoğunlukla Darwin Nunez'de kullanmamasının sebebi buydu. Artık iyice derinleşen bir santrofor istediği için burada genellikle Gakpo ya da Luis Diaz'ı kullanıyordu. Bunlar da iyice derinleştiklerinde aslında böyle bir yapıları olduğunu söyleyebilirdik. Muhammed Salah'ı da bu sezon genişlik veren oyuncu olarak aldılar. Zaten bekinizi ileri çıkartmıyorsanız kanat oyuncusundan genişlik almanız gerekiyordur. Bu genişliği de ama Muhammed Salah gibi oyuncu aslında kale yakın tutmak istersiniz. Bunu da şöyle kullandı. Genellikle burada stoperler bu hatta bu oyuncularla cebelleşirken Muhammed Salah boşta kaldı ve boşlukları çok güzel değerlendirdi. Bu Mezzala alanına sonradan girerek Muhammed Salah aslında kendisini boşta bıraktı ve buradan uzaktan şutlarıyla, içeriden asistleriyle ya da bu alanlardaki koşularıyla birlikte gol yollarında çok daha etkili bir sezon haline geldi. Ama normal şartlarda Muhammed Salah olabildiğince içeride istersiniz. Ki bence bundan kaynaklı olarak da bu sezon Trent Alexander-Arnold da gidince oraya bir Frimpong eklemesi geldi ve Robertson'un fizikalitesi de kaybolunca oraya da bir Kerkez eklemesi geldi. Şimdi yeniden Liverpool'u bu şekilde bu şemada dizersek aslında şöyle bir yapıya varıyoruz. Gakpo'yu gene buraya koyalım. Gakpo'yu da ilgili konuşacağız. Ben Szoboszlai, McAllister ve Gravenberch orta sahasını bozacağını hiç düşünmüyorum. Florian Wirtz'i de tamamen santrofor ya da bu tamamen bitirici bölge için aldığını düşünüyorum. Gakpo'yu çıkardım ama kanatta Gakpo, Luis Diaz bunlar kendi aralarında çok değişecektir. Ben şu anlık Luis Diaz'ı kullanıyorum çünkü bir kanat oyuncusu olarak Luis Diaz'ın daha efektif olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ama Gakpo da kullanılabilir ya da Wirtz'i kanada atıp burada Gakpo kullanılabilir. Tamamen Arne Slot'un yapısında, yani buradaki sol kanatta birazcık şer düştüğümüzü söyleyebilirim ama onun dışındaki ben ilk 11'in çoğunlukla bu şekilde olacağını inanıyorum. Bu yapıda da aslında biz şunu görüyoruz. İki tane yeni gelen bekimiz var. Frimpong tam bir fizikalite beki, çok hızlı, bu alanı tamamen koşup kapatabilecek bir oyuncu. Kerkez defansif zafiyeti olmayan, teknik oyuncu olan, fizikalitesi eksik olmayan aslında komple bir bek olduğunu söyleyebiliriz. Aslında bunu biz çoğunlukla Xabi Alonso'nun oyununda görmüştük. Frimpong zaten oradan geldi. Xabi Alonso'dan Wirtz geldi. Bence zaten Bayer Leverkusen'den böyle bir yapılanma gelmesinin sebebi de bu. Ve Bayer Leverkusen'deki Grimaldo rolünde bence Kerkez'e verilecek. Ve Bayer Leverkusen ve Liverpool'un 2019 Liverpool'unun bir karması bir yapı oluşacak. Bu nasıl oluşacak? Gene burada Kanat oyuncularının half space'lere girdiği, bek oyuncularının ileri çıktığını, bu hattı tamamen koştuğunu, genişliği beklerden verildiğini ve Gravenberch'in derinleşmesiyle ya da burada McAllister da derinleşebilir, Szoboszlai da derinleşebilir. Ben McAllister'ın derinleşmesini daha doğru bulurum. Böyle bir 3-2-5 ya da yeri geldiğinde de 2-3-5, stoperlerin sadece çizgide olduğu, burada Gravenberch'in, McAllister'ın ve Szoboszlai'nin de arkada durduğu yapı gerçekten çok yardımcı olabilir. Tabii bu yapıda Gravenberch ortada kalır. McAllister ve Szoboszlai da buradaki seken topları toplama rolüne evrilirler. Szoboszlai genelde daha böyle 8'in hücumcu oyuncusu olarak gözüküyor ama Szoboszlai'nin gol yollarındaki yaşadığı sıkıntılardan kaynaklı olarak ben bu bölgelerin çok daha onun için ideal olacağını düşünüyorum. Çünkü Szoboszlai zaten gol bulduğu bölge genellikle uzaktan vurduğu şutlar ve bu bölgede aslında onun uzaktan şutu bulabilmesi için çok elverişli bir bölgesi. Çünkü burada markaj dışında kalacak, seken topları toplayacak ve buradan attığı paslarla birlikte hücumu yeniden şekillendirecek ya da uzaktan şutlarıyla birlikte kaleye tehdit olacak. Gravenberch zaten bu sezon 6 numaralı ne kadar iyi yapabildiğini gösterdi. Onu devam edecektir. Zaten Van Dijk ve Konate ikilisi burada devam ediyor. Ben şahsen bu arada Van Dijk'ın liberolaştığı ve arkada başka bir oyuncunun kaldığı bir yapıyı artık görmek çok istiyorum. Çünkü Van Dijk gibi bir ayak kalitesinin bu orta sahada kullanılmasını çok büyük etkileri olabileceğini düşünüyorum. John Stones bile orta sahalaştığında bu kadar etki gösterirken Van Dijk bunun çok daha fazlasını yapabilir. Ama Van Dijk Liverpool'a geldiğinden beri hiçbir zaman o orta saha build-up'ına katılmadı. Her zaman stoperdeydi. Belki de Van Dijk'ın oyuncuların sürekli pozisyonlarına onlara talimat vermesinden antrenörler bundan kaybetmek istemiyordur ve bu yüzden Van Dijk sürekli geride tutuyorlardır. Ben Arne Slot'un da şu anda Van Dijk'ı daha da ileri atacağını tahmin etmiyorum. Bu sadece benim kendi şahsi isteğim olarak söyleyebilirim. Bu yapı aslında Bayer Leverkusen yapısında da çok benziyor. Şundan dolayı benziyor. Demiştim, Kerkez acayip bir şekilde zaten Grimaldo'ya çok yakın bir oyuncu ve ondan daha iyi bir savunma beki olduğunu söyleyebilirim. Frimpong savunmada birazcık zafiyet yaratsa da ben Frimpong'un fizikalitesinden dolayı savunma zafiyetini o kadar yaratmayacağını düşünüyorum. Bu sezon şöyle bir Bayer Leverkusen'in güzel bir yapısı vardı. O da şuydu. Wirtz orada çift 10 numaradan biri olarak oynuyordu. Yeri geldiğinde santraforun alanına giriyordu. Yeri geldiğinde kanadın alanına giriyordu. Yeni geldiğinde diğer 10 numaranın alanına giriyordu ve bu oyuncular sürekli kendi aralarında yer değiştiriyorlardı. Ve bu akıcılığı gerçekten çok iyi sağlıyordu ve bu pozisyonel oyunun aslında tahmin edebilirliğini de çok kırıyordu. Yani Wirtz bu gezgin oyunu çok iyi yapıyor. Yani Wirtz bu bölgede istediği her yere girebiliyor. Frimpong zaten Bayer Leverkusen'deki en büyük marifeti dönem dönem burada Hofmann'la birlikte oynuyordu çoğunlukla. Hofmann'dan bıraktığı boşluğu, hatta Boniface'in bu alandaki boşluğu Frimpong içeri girip değerlendirip burada bir kanat forvetmişçesine Goller buldu. Çok oluyordu. Keza Grimaldo'nun da çok sık bir şekilde buradaki half space'lere gidip buradaki build-up'ı kurdu. Çünkü Grimaldo çok teknik bir oyuncu. Kerkez ne kadar şu anda o kadar teknik kabiliyeti olmasa da ileride o seviyeye gelebilecek ya da şu anda da Liverpool'un o seviyeye yakın olabileceğini umduğu bir oyuncu. Yani bu yapılanmada tamamen bütün bu oyuncuların bu bölgeleri rahat bir şekilde kapattığı ve bu bölgelerdeki bu kutucukları herkesin farklı bir şekilde doldurduğunu. Muhammed Salah'ın çok değiştireceğini düşünmüyorum ama Muhammed Salah'ın bazen genişlik veren Frimpong'un burada olduğu, buradan koşu attığı yapı. Zaman zaman Wirtz'in bu alana girdiği, Luis Diaz'ın buraya geldiği ya da Gakpo'nun buraya geldiği, Kerkez'in hatta buraya girdiği, Wirtz'in kanat olduğu. Wirtz çünkü bu alandaki bütün kutucukları oynayabiliyor. Kerkez bu alandaki bütün kutulara girebiliyor. Kerkez içeriden de iyi bitiricilik sergileyen bir oyuncu. Yani bu sol kanattan girdiğinde buradaki iki kutucuğu da çok rahat bir şekilde doldurabilecek bir oyuncu. Kerkez'i geçtim. Luis Diaz'ı da buraya aldım. Wirtz buradaki bütün kutuları doldurabilecek bir oyuncu. Salah geçen sene bu kutuyu doldurabileceğini zaten kanıtladı. Bu sezonda bu kutuyla bu kutu arasında gidip gelebilir. Santrafor kutusunu Salah çok daha böyle bir tecrübesi yok, onu bilemiyoruz ama yetenek seti aslında burayı da kurtarabilecek bir oyuncu. Ama Salah dediğim gibi bu iki kutunun dışına çıkarmak çok istemiyoruz. Çünkü bu kutunun görevi genellikle birazcık daha geriye gelip geriden aslında buradaki oyun alanını birazcık daha açmak, bu kutuların bindirmesini sağlamak. Arne Slot'un bunu çok sık sık yaptığını görüyoruz. Bu kutu aslında birazcık daha bu alana girdiğinde bizde şöyle bir şey yaratıyor. Bu kutu buraya geldiği için bu kutular rahat bir şekilde buralara girebiliyorlar ve burada o akışkanlığı daha rahat bir şekilde sergileyebiliyorlar. Ve burada işte dediğim gibi bütün oyuncuların bu kutuları rahat rahat değiştirebildiği ve bu kutuları rahat rahat oynaması. Luis Diaz kanatta genişliği veren oyuncu da olabiliyor. Sahte forvette oynadı. Gakpo da keza bu şekilde. Bütün oyuncuların bu kutuları doldurabilmesi şu andaki modern futbolda çok büyük işimize yarayabilecek bir şey. Zaten senin Szoboszlai'yi yanlış çizdim. Szoboszlai ve McAllister gibi gerçekten hem build-up'ta hem seken topları toplama, yani hem defansif hem de ofansif olarak size çok yardımcı olabilecek iki tane orta saha var. Bunların açtıkları ara paslarla birlikte bu alanları çok iyi bir şekilde sokabilirler. Ortalarla birlikte bu uzak direğe kesilen ortalar, orta sahadan uzak direğe kesilen ortalar çok tehlikelidir. Muhammed Salah buradan kesilecek ortaydı. Frimpong uzaktan kesilecek orta, birçok şeyde yardımcı olabilir. Onu geçtim. Szoboszlai'nin bu sezon en büyük derdi neydi? Gol yükünün azalmasıydı. Gol asist bulamamasıydı. Burada oynadığında, yani onu hücum beşlisinin dışına aldığınızda, bu alanı aldığımızda tamamen harika bir oyuncuya dönüşüyor. Çünkü zaten bu oyuncunun pozisyon alması iyi bir oyuncu. Seken topları toplayabilir ve seken topları da çok doğru bir şekilde kullanabilir. Seken topları top sektiği anda zaten rakip defans aha biz acaba kontratağa mı çıkıyoruz dediği anda bu top Gravenberch, Szoboszlai ve McAllister'ın önüne düştüğünde Burada zaten dağılan defansı. Wirtz zaten sürekli gezgin. Luis Diaz gezgin. Muhammed Salah gezgin. Frimpong içeri bindiriyor. Kerkez içeri bindiriyor. Bunları çok iyi bir şekilde kullanıp Szoboszlai doğru pasları doğru şekillerde bulup buradan oyuncuları boşa çok rahat bir şekilde çıkarabilir. Ve buradan da bu tarz golleri çok sık bir şekilde görebiliriz. Bunun böyle bir avantajı var. Sadece şöyle bir sıkıntısı var. Beklerin bu kadar uzun mesafe sürekli git gel yapmak zorunda kalmaları. Bu çok büyük bir sıkıntı ki zaten şu anda beklerin bu kadar gel git yapmamasının, bekleri daha çok sahte bekleştirmenin, bekleri bu bölgelerde tutulmasının sebebi de bu. Çünkü bu bölgede tuttuğunda bekin aslında gittiği yer buradan burası oluyor. Alan çok az oluyor ama burada çok yüksek bir alanı git gel yapmak zorunda kalıyorsun ve bu alanı kapatamadığında da defansif zafiyet çok yaşatıyor takım. Burada da şöyle bir sıkıntıyı kurtarmak için gene Szoboszlai ve McAllister'ımız var. Bu iki oyuncunun pozisyon alması ve bu alanları kapatabilmesi, özellikle buralarda durması, burada aslında beklerin kapattığı alanı burada bir bloke haline alacak ve bu alanda o beklerin geri dönmesinde zaman kazandırıcı etkiye sahip olacak. Topu bu alandan çıkarmamaya çalıştıracak. Arkada da Van Dijk ve Konate gibi iki tane hızlı bir stoper var. Bu yapıyı kurtarabilir. Zaten bu yapı Liverpool'un o ligi tamamen domine etti ve Şampiyonlar Ligi'ni kazandığı yapılarında da çok benziyor. Sadece o dönemden bu döneme artık beklerin iyice artık sahte bekleştirildiği ve sahte beklikten dolayı daha az alan tasarrufunda bulunmak durumunda kaldıkları bir gerçek. Ama sizin Frimpong ve Kerkez gibi iki tane bekiniz varsa bu bekleri geçen seneki Robertson gibi ben birini içeri alayım diyemezsiniz ki Robertson da zaten buradaki üçlü bir hattı kurduğu zaman ne kadar büyük zafiyet yarattığını gördük. Robertson da öyle bir bek değildi. Kerkez gibi o da bu alanı genişlik vermesi gereken bir bekti. Ama Robertson'ın artık o geriyi koşamayacağını bildiği için Arne Slot Robertson'ı buraya çekti. Trent Alexander-Arnold'u da buraya çekti. Trent Alexander-Arnold çünkü buraya kadar geldiğinde geri dönemiyordu ve çok büyük defansif zafiyet yaratıyordu. Bu dönem için bir kurtardı ve ben hatta Arne Slot'un artık böyle bir yapıya geçeceğini düşünüyordum. Ama Kerkez transferi, yani Frimpong'dan sonra Kerkez transferi iki tane hücumcu bekin tamamen bu iki beki de ileriye çıkartacağının bir göstergesidir. Çünkü bu iki beki şu şekilde oynatamazsınız. Yani Kerkez'i ben burada tutayım, burada bir üçlü stoper hattı kurayım, Frimpong'u orta sahalaştırayım, zaten yapamazsınız. İkisine de ideal değil. Kerkez orta sahalaştırabilirsiniz. Kerkez evet buna adapte olabilir ama oyuncudan çok fazla yersiniz ve Frimpong'u gene zaten çıkarmanız gerekiyor. Frimpong çıkmadıkça Verim alabileceğiniz bir oyuncu değil. Kerkez de zaten en fazla verimi burada alıyor. Yani böyle bir durumda Arne Slot çok yüksek ihtimalle beklerinden genişlik vermeyi düşünüyor. Ki bu da aslında şu anda çok büyük bir avantaj olabilir. Çünkü Premier Lig'de dediğim gibi artık bekleri aslında şu Mac Allister ve Szoboszlai bölgesinde kullanıp onların koşacağı alanları azaltmak planlandığı için şu anda yeniden beklerden genişliği vermek markaj alanında çok büyük bir boşluk yaratılmasına sebebiyet olabilir. Ve zaten Szoboszlai ve Mac Allister gibi burada çok iyi bir şekilde bloka durabilecek iki tane oyuncunuz var. Bunlar ne kadar geniş dursalar bile bu alanı kapatabilirler. Gravenberch de bu sezon bu alanı zaten ne kadar iyi kapattığını göstermişti bize. Yani böyle üçlü bir bu alanı çok iyi kapatan 3 oyuncunuz olacak. Szoboszlai'den bu sezon tek dert gol yollarında eksik olmasıydı. Bu bölgede oynayınca artık gol yollarında ondan bir şey elde etmeniz gerekmeyecek. Muhammed Salah'ın, Florian Wirtz'in, hatta Frimpong'un ve Kerkez'in zaten gol yollarındaki etkisi, Luis Diaz'ın gol yollarındaki etkisi bu hat için gol sayısı anlamından yeter de artar bir seviyede. Szoboszlai, Gravenberch ve Mac Allister'dan ya 10 gol civarlarında gol bulabilmek bile, yani çift taneye yakın goller bulabilmek bile yeter de çok artar. Szoboszlai mesela böyle bir yapıda 6 golle 8 golle kalsa hiçbir şekilde sırıtmaz. Çünkü onların beklenenin çok daha fazlasını yapmış bile olur. Yani Liverpool'un bu yeni transferlerle birlikte böyle bir yapısı bence en ideal oyun yapısı olur şu anlık.